Artı TV programcısı Kemal Göktaş'tan İngiltere'deki son gelişmeleri isteyeceğiz. Hoş geldiniz yayınımıza. Sözü size bırakıyoruz.
Merhaba Duygu. İngiltere'de dün itibariyle açıklanan ölüm sayısı 324 oldu. 40 bine yaklaştı resmi sayılar. 39.369 kişinin koronavirüsten hayatını kaybettiği açıklandı resmi makamlar tarafından. Ama bu sayının 50 binin üzerinde olduğuna dair çokça istatistik ve haber var. Koronavirüsten kaynaklı önlemlerin gevşetilmesiyle birlikte endişeler de artıyor İngiltere'de. Veriler gerçekten de diğer Avrupa ülkelerinin aksine İngiltere'de önlemlerin gevşetilmesi aşamasına geçilmeden hükümetin bu kararı aldığını gösteriyor. Nitekim İşçi Partisi lideri Starmer de bir açıklama yaptı ve ikinci dalga uyarısında bulundu. Neden İngiltere hazır olmadan, sayılar yeteri kadar düşmeden önlemleri gevşetti? Burada temel olarak ekonomik baskı olduğunu görüyoruz. İngiltere son yıllarda yaşanan en büyük ekonomik krizle karşı karşıya. Dolayısıyla ekonominin bir an önce işlemesi için önlemlerin hızla gevşetilmesi yönünde baskı vardı ve Boris Johnson hükümeti de buna kısa sürede boyun eğdi. Bilim insanlarından uyarılar geliyor. Özellikle Profesör Neil Ferguson ki İngiltere'nin koronavirüsle ilgili yol haritasının belirlenmesinde önemli bir yere sahipti. Kurallara uymadığı için istifa etmek zorunda kaldı, koronavirüs önlemlerine uymadığı için, ama uyarıcı açıklamalarına devam ediyor. Özellikle huzur evleri, bakım evleri ve hastanelerden koronavirüs salgının yayılmaya devam ettiği uyarısında bulundu. Bu da aslında sağlık sistemi ve bakım hizmetlerinin ne kadar kötü durumda olduğunu bir kez daha gösteriyor. İngiltere'deki bakım evlerinde, yani hem yaşlılara hem engellilere bakılan bakım evlerinde 16 binden fazla kişinin hayatını kaybettiği biliniyor. Ve %38'i İngiltere'de bakım evlerinin koronavirüsten etkilendi. Bu oran İskoçya'da %59'u bulmuştu. Ve koronavirüsten kaynaklı kısıtlamaların getirilmesiyle enfeksiyonun yayılmasının %80 kontrol altına alındığı biliniyordu. Neil Ferguson bunu mutlaka %65 ve üstünde tutmamız gerekir dedi ama önlemlerin gevşetilmesiyle, yani bunlar nelerdi? İşte okulların kısmen açılması, açık hava pazarlarının açılması, bazı iş yerlerinin, araba satış yerlerinin açılması ve daha çok işe gitmeye teşvik idi bunlar. 6 kişinin bir araya gelmesi düzenleniyor. Dolayısıyla önlemlerin gevşetilmesi çok ciddi bir ikinci dalga riskini beraberinde getiriyor. Ferguson bunun için Eylül ayını işaret ediyor. Yani bu şekilde devam ederse Eylül ayında ciddi bir ikinci dalga riski yaşanabileceği uyarısında bulunuyor. Önlemlerin gevşetilmesinde devletin koyduğu kuralları gevşetmesinin yanı sıra insanların da önceki aylara göre daha az kurallara uyduğu ortaya çıktı. Ve ilginç bir veri olarak %21'i Cummings olayından sonra, Cummings olayı neydi? Başbakan Boris Johnson'ın danışmanı Dominic Cummings evinden 400 kilometre ötede ebeveynlerin evine gitmişti ailesiyle birlikte ve orada da bir tatil kasabasına gitmişti. İstifa etmedi. Bu ciddi bir etki yarattı kamuoyunda hükümetin aldığı önlemlere bakışta ve %21'i halkın Cummings olayından sonra kurallara daha az uyduğunu söyledi. YouGov anketine, İngiltere'nin en önemli ve en ciddi araştırma şirketinin anketine verdikleri yanıtta. Bir başka araştırma Reuters Enstitüsü'nden geldi. Oxford Üniversitesi'ne bağlı gazetecilik çalışmaları yürüten Reuters Enstitüsü'nün araştırması hem hükümete hem medyaya olan güvendeki çok ciddi düşüşleri ortaya koyuyor. Bunlardan bazı sayılar vermek istiyorum. Hükümetin verdiği bilgiye güven oranı %67 idi 1,5 ay önce. Bu %48'e düştü. Yani artık İngiliz halkının yarısından fazlası hükümetin verdiği bilgilere güvenmiyor. Aynı zamanda medyaya olan güven de %57'den %46'ya düştü. Bu çok ciddi bir düşüş ve ayrıca hükümetin aldığı önlemlere güven de özellikle sağ seçmendeki düşüş dikkat çekiyor. %10 kendisine sağcıyım diyen, yani potansiyel olarak iktidardaki Muhafazakar Parti'nin seçmenlerinin %10'u artık İngiliz hükümetinin kararlarına güvenmediğini belirtiyor. Ve %19, merkezdekilerin %19'u yine güven kaybı yaşamış. Kendisine solcuyum diyenlerin ise %24'ü bu süreçte bir güven kaybı yaşamış. Dolayısıyla İngiliz hükümetinin aldığı önlemlere güven hızla düşüyor. Şöyle söyleyebiliriz daha somut olarak, 10 Nisan'da İngiliz hükümetine korona kaynaklı verilen destek ve güven iyi bir iş yaptığını belirtenlerin oranı %54 iken şimdi bu %33'e düşmüş durumda. Ve ilginç bir şekilde İşçi Partisi'nin bu süreçte olumlu bir tutum sergilediğini söyleyenlerin oranı %15'ten %21'e düşmüş durumda. Yani hükümete güven %21 düşerken bu konuda muhalefetteki İşçi Partisi'ne güvenin %6 arttığını belirtmek gerekiyor. Ve manipülasyonun hükümet kaynaklı ve politikacılar kaynaklı arttığına dair de bir kanaat var. Bu da sadece güvenmek değil, hükümeti ve politikacıları manipülasyon kaynağı olarak görenlerin oranında da çok ciddi bir artış var. %11'den %38'e çıkmış hükümeti manipülasyondan sorumlu görenler. Bu en başta tabii ölüm sayılarına ilişkin hükümetin açıkladığı rakamlara güvensizlikten kaynaklı ve politikacıların manipülasyonun kaynağı olduğuna dair kanaat ise %9 iken 10 Nisan'da şimdi %40'a yükselmiş durumda. Yani bir bütün olarak koronavirüs kaynaklı salgında İngiliz hükümetinin verdiği sınavın Başlarda İngiliz halkı tarafından desteklendiğini, çok ciddi yüksek oranlarda destek varken yaşananlardan sonra çok ciddi bir düşüş olduğunu görüyoruz. Bu da İngiliz politikasını önümüzdeki dönemlerde çok daha fazla etkileyecektir. Tabii George Floyd'un Amerika'da katledilmesinin ardından İngiltere'de de siyahlara ve diğer etnik azınlıklara yönelik ayrımcılık bir gündem maddesi oldu. Dün aktarmıştık, hükümet bir rapor hazırlıyordu. 31 Mayıs'ta açıklayacaktı ama Amerika'daki gösteriler gerekçe göstererek bu rapor açıklanmamıştı ilan edildiği tarihte. Baskılar üzerine bu rapor açıklandı ve bu rapor yine gösterdi ki siyahların ve diğer etnik azınlıklar koronavirüsten 2 kat daha fazla etkileniyor. Özellikle Asya orijinli İngiltere'de yaşayan insanların 2 kat daha fazla hem salgına yakalandıkları hem de ölüm oranlarının 2 kat daha fazla oldu. Özellikle Bangladeş asıllıların daha fazla etkilendiğine ilişkin rapor ortaya çıktı. Bunun yanı sıra Çin, Hindistan, Pakistan, Karayipler ve diğer etnik azınlıkların %10 ila %50 daha fazla beyaz İngilizlere göre tabii daha fazla etkilendikleri ortaya çıktı. İşçi Partisi'nin Gölge Adalet Bakanı David Lammy ki siyah haklarını savunma konusunda İngiltere'de önde gelen isimlerden biri, artık kaybedecek vakit olmadığını ve hükümetin bir an önce etnik azınlıkları ve dezavantajlı grupları korumak üzere harekete geçmesi gerektiğini söyledi. Irkçılık polis cezalarına da yansıdı İngiltere'de. Dezavantajlı grupların, yani siyah, Asyalı ve diğer etnik azınlıklara mensup kişilerin daha fazla koronavirüsten kaynaklı cezalara muhatap olduğu ortaya çıktı. %50 daha fazla herhangi bir beyaz İngiliz'e göre. Bu 27 Mart ile 14 Mayıs arasındaki cezalarla ilgili bir çalışma ve bu çalışmaya göre örneğin nüfusun %12'sini oluşturan siyahlar %26 cezaya muhatap oldular ve tutuklamaların da %31'ine muhatap oldular. Ve Asya kökenliler de Londra nüfusunun bahsettiğimiz araştırma Londra'da yapıldı. Londra nüfusunun %18'ini oluşturmalarına rağmen cezaların %23'üne muhatap oldular. Tabii Britanya'da George Floyd eylemlerini, Amerika'daki eylemlere destek olmak üzere birçok eylem düzenlendi. Hem Amerikan Büyükelçiliği önünde hem diğer şehirlerde. Bu eylemlerdeki sloganlardan biri adalet yoksa barış da yoktu ama daha önemli bir slogan da Birleşik Krallık, yani Britanya masum değil sloganları atılıyordu. Amerika'daki protestolarda bazı grupların, organize eden grupların adı öne çıkmasına rağmen burada bağımsız bir hareketin olduğunu söylemek gerekir. Hafta sonu Londra, Cardiff, Manchester ve Nottingham'da bu protestolar düzenlenmişti ve İngiliz polisi de bu protestolar nedeniyle tedirgin. Black Lives Matter, siyahilerin hayatı önemli hareketinin İngiltere'ye de taşınabileceğinden endişe ediyorlar. Nitekim The Guardian'a konuşan bir polis kaynağı çok dikkatli olduklarını, herhangi bir sert müdahalede eylemlerin İngiltere'de de benzeri bir içeriğe kavuşmasından endişe ettiklerini söyledi. Son olarak Hong Kong'da ilgili bir haber aktaralım. Çin ile İngiltere arasında Çin'in aldığı son karar nedeniyle bir gerilim yaşanıyor. Çin, Hong Kong Anayasası ve temel yasasını İngiltere'nin iddiasına göre ihlal edecek biçimde bazı kararlar alınabileceğini açıklamıştı. Dolayısıyla Hong Kong üzerinde hakları olan ve Çin'le bir anlaşması olan Britanya'da bir hamle yapma ihtiyacı duyuyor. Uzun süredir bu tartışılıyordu ama Boris Johnson ilk defa 2.8 milyon Hong Konglu, yani yaklaşık 3 milyon Hong Kongluya İngiltere'de oturma, çalışma vizeleri verebileceklerini ve bunun da giderek vatandaşlığın önünü açabileceğini, yani Hong Konglulara vatandaşlık verilmesinin önünü açabileceğini açıkladı. Bu İngiltere'nin göçmen ve vize politikalarında da radikal bir değişiklik anlamına geliyor Duygu.
Çok teşekkür ediyoruz Kemal Göktaş verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.